Şans gel buraya. Şans. Bir şey şimdi çekimde.
Dosyası verelim.
Yaklaşık 1,5 ay önce otopark katından daireme çıkarken, köpeğimle birlikte çıkarken bir site sakini köpeğimi kucağıma almamı söyledi. Korktuğu için köpeğimi kucağıma alamayacağımı, kucağımda eşyalar olduğunu söyleyince köpeğini kucağına al lan dedim sana diye ağır bir ithamda bulundu. Ben korkuyla geriye çekildikten sonra karısını dışarı çıkardı. Çocuğuyla birlikteydi. Karısını ve çocuğunu dışarı çıkardı. Tekrar üzerime yürüdü. Köpeğimin boğazını sıktı. Beni tartakladı. Tartakladığı için ben aynı şeyi ben sana yapsam ya da çocuğuna yapsam ne yaparsın diye tepki verdiğim zaman senin kelleni bir yerde keserim. Samuray kılıcıyla seni doğrarım. Bir yere atarım, kimsenin ruhu duymaz. Aynı şeyi yapsan ne oluyor dedi. Yani şu an şöyle, tabii ki dava açtım. Tabii ki bunun arkasında, bunun altında kalmamak için direndim ama şöyle, Türkiye'de bazı kurallar, bazı yöntemler kadını, hayvanı korumaya yönelik değil. Dava düştü ama herhangi bir şekilde yine aynı şekilde buradaki diğer canlarımız da aynı şekilde kaybolan köpeklerimiz de ortada yok. Onları da yine aynı şekilde tartaklıyorlar, sözlü ithamlarda bulunuyorlar. Onları beslediğimiz için bize şiddet gösteriyorlar. Yani bu bitmiyor, bitmiyor, bir türlü bitmiyor. Böyle bu sitede 400 daire var. 400 dairenin 2 ya da 3 dairesi hayvan düşmanı. Böyle yalnız kadınları gördükleri zaman, hayvanlı kadınları gördükleri zaman tartaklamaya, onlara tacizde bulunmaya yer arıyorlar. Yani 2-3 kişi var. Onların dışında huzuru bozulmayan bir site ama üzerimize gelmeye devam ediyorlar. Biz de hiçbir şekilde sessiz kalmayacağız.
Bizim burada 3 tane hatta 4 tane can vardı. Biz bunlara bakıyoruz. Kulübe yaptırdık onlara işte mama şenki hiç kimseye zarar yoktu ki ama tabii ki hayvan kendi bölgeyi korumakta. Birkaç gün önce Perşembe gecesi İki tane hayvan kayboldu, bir tane de hayvan barınağa yönlendirdi, ısırma diye. Barınakta ben barınağa arada gidiyorum gönüllü olarak. Barınaktaki hayvana gönderdi o hani ısırma diye ama öyle bir şey yok. Daha önce de ısırma hiç yoktu. Hiç agresif bir köpeklerimiz değil bunlar. Hiçbir şeyindeki ama tabii ki bölge korumakta her hayvan gibi. Barınaktaki hayvan hala duruyor ama diğer iki tane hayvanımız kayıp. Biz her yere haber verdik, her yerde bakınıyoruz. Yani gören var, görmeyenler var ve bize haber veriyorlar ama yeni yıla tabii ki de çok üzüldük. Hayvansız bir arkadaşı geliyor bunların. O da bakıyor. Biz çok üzülüyoruz ve bulmak istiyoruz hayvanlarımıza. Çünkü hiçbir zararı yoktu ki kimseye. Bazı insanlar şöyle düşünüyor, bu dünya insanlara ait ve hiçbir doğayla bir ilişki olmasın diye burası bir rezidans gördüğünüz gibi ve burada hayvanlar olmaz diye bir söylenti var ama ben tam tersi düşünüyorum. Hayvanlar olmazsa bu dünya güzel olmaz ki. Ben bütün belediyeleri aradım. Yani bu hiçbir tanesi belediyeye gelip de sorunsuz bir hayvanı almaz. Bizim hayvanlarımız çok bakımlı. Yani hem aşıları var, hem bütün aşıları var, karneler var. Bazı arkadaşlardan şüpheleniyoruz. Ben buradan seslenmek istiyorum. Yani aldığınız yere bırakmasını istiyoruz hayvanları. Biz bulmaya çalışıyoruz ve ben sonsuza kadar gideceğim yani. Savcılıksa savcılık işte. Hani ne yapması lazım yaparız.